Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Barış ve Gülüm ile ilgili bir video getirdim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Türk eğlence dünyası beklenmedik ve şaşırtıcı bir haberle sarsıldı. Ünlü oyuncu Gülüm ile ünlü oyuncu Barış Baktaş, takipçilerini şokta bırakan yıldırım bir süreçte evliliklerini sonlandırıldı. Sinema ve televizyon sektöründe sevgi ve istikrarın simgesi olan çift, tek duruşmada boşanarak 10 yılı aşkın evliliklerini sonlandırıldı. Ancak kamuoyunu daha da şaşkına çeviren ise bu ayrılığın nedeni, bu hikayede Barış Baktaş'ın suçlu olarak gösterilmesi. Beklenmedik sonla biten rüya aşk Gülüm ve Barış Baktaş, aşk hikayesi milyonlarca izleyiciyi büyüleyen bir çifti canlandırdıkları başarılı dizi, Binbir Gece'nin çekimleri sırasında tanıştı. Beyaz perdede başlayan bir hikaye kısa sürede gerçek hayattaki bir aşka dönüştü. Ve 2009'da aşklarını evlilikle mühürlediler. Yıllarca dünyanın en sağlam ve en beğenilen çiftlerinden biri olarak görülen ilişkileri, Türkiye'nin de en sevilen çiftlerinden biri oldu. Ancak yansıttıkları mutlu imaja rağmen, birkaç ay önce ilişkilerinde krize dair söylentiler dolaşmaya başladı. Çiftin uzlaşmaz görünen sorunlarla karşı karşıya olduğu ancak kimsenin bu kadar ciddi bir sonuç beklemedi söylendi. Çabuk ve zorla boşanma çifte yakın kaynakların verdiği bilgiye göre, Gülüm, sürpriz bir şekilde boşanma talebinde bulundu ve süreç tek duruşmada çözüme kavuşturuldu. Ayrılığın gerçekleştirilme hızı, Gülüm'ün bu sert kararı almasına neyin yol açtığına dair çok sayıda spekülasyona yol açtı. Yerel basına sızan bilgilere göre, oyuncu, mahkemeye uzlaşma ihtimali olmaksızın evliliğini sona erdirme kararını haklı çıkaracak ikna edici deliller sunmuş olacaktı. Bazı söylentiler sadakatsizlik sorunlarına işaret ederken, bazıları da Baktaş'ın son dönemde